Ben, merhaba arkadaşlar. Bugün babam bana bir oyuncak aldı. Bir de böyle bir şapkam var. Bir tane daha oyuncak var. Evde şu an şapkamı takıyorum. Bu şu şapkamı takayım. Merhaba. Şimdi birlikte evde video çekeceğiz.
Hı.
Başlamadan önce bir like atın.
Hazır mısın?
Aha.
Hazır mısın? Bak bakalım neymiş.
Ee,
Görelim, görelim ne olduğunu. Ne yoksa üstünde var mı bu süper kahramandan?
var burada.
Aç bakalım.
Anneme oradakilere de göstereyim.
Evet, videodan, videodan sonra.
Oh! Ee, lastiklenmiş bu. Anneme gösterirsem var ya. Benim bundan yoktu. Lastiklenmiş bu. Ben bu lastiği bence çıkartabilirsin. Çünkü senin elin sert. Oh.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Bu da kalkanı mı?
Aha kalkanı. Bunu çıkartırım.
Çıkart. Dur bir dakika, daha dur. Daha belki sürprizlerin bitmemiştir.
Ne zaman?
Şimdi
Ne? Ne?
bakayım şuna.
Daha bitmemiş miydi?
Belki bir tane daha vardı.
Ne oldu mu?
Evet.
<laughs>
Bekle, kalkma, otur yine.
Göremeyeceğim.
Bak bakalım bu ne? Göster arkadaşlarına. Ne, nedir bu?
Resmi de böyle açıldı. Bu bir arima. Cırrı. Şimdi bunu da çıkartalım.
Çek.
Ah. Şimdi bu lastikten de çıkartalım. Koyuyorum. Oh. Ah. Şimdi hadi bakalım.
Al bakalım.
Haydi. Uh.
Bir göster bakalım oyuncaklarını.
Oh.
Yoksa o da mı üstünde var?
Eh?
Tişörtünde bu da mı var, penyende?
E, hayır. Evet.
Nasıl hayır?
Burada. Uh. Kaptan Amerika.
Bakalım. Evet, neler hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum.
Tamam. Kapanış cümlelerine geçelim.
Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kanalımızı olmayı unutmayın.
Abone olmayı mı?
Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.